Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Nasıl girebiliyor muyum? Yok. Satın al diyor. Şöyle girelim. Bu arada ilk bu kendi şeyim. Kendi mod paketim. Arkadaş dün video çektim. 16 dakikalık filan falan falan filan. Bir yüklendi. Görüntü kalitesi çok düşük. Ya İbrahim ya yürü git Allah aşkına ya. Tamam git hadi git git. Bir dakika arkadaşlar geldim. Bir dakika durdurulmuş muydu? Neyse. Kapıyı kilitledim de. Video çekiyorum çünkü. Hadi gir artık. Hadi ol hadi hadi ol. Şöyle tek oyunculu. Omega Lucky Block diye bir şey var ama ben onu yüklemiştim normalde. Şey oldu. Yüklenmemiş yani yükledim, modsları attım ama direkt dosya halinde gelmiş böyle Java, böyle Java gibi bildiğimiz modlar gibi gelmemiş. O yüzden çalışmadı. Nasıl yapacağımı da bilmiyorum açıkçası. Ben en son buradaydım değil mi? İşte geçen videoda yani dün çektim. O yüzden dün video gelmedi. Normalde çektim attım ama. Hatta şunları falan gösterdim size. Hatta balta ne alaka diyeceksiniz. Şunu atayım sonra bozukluk oluyor. Bant yani şöyle biliyorsunuzdur arkadaşlar yani. Şöyle ne yapalım? Set değil de H C H C Y L 10 yok 100. Stone 100. <laughs> Ova. Kral dağın içinden geçiyor. 10 10 burası. Okey. O, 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 o. Bu bandı yapanlar nasıl yapmış? Hiçbir fikrim yok. Buraya gel. Okey. Bu sefer C L'ye. C L'ye lan. Şuraya şunu 100 yap. Bunu C L'ye yap.
Kardeş. Ya ben 1000 mi yaptım? CL 100 abi. 10. 10 lan 10. Seçmedim mi? Al. Al al. Seç. Daha yeni oluyor. <laughs> Bunun üstüne dünya yaparsın lan, bu ne? Şöyle H H H H Nasıl işaret? Ha, bu arada sesler geliyor. Bazen sesler gidiyordu da gelmeye başladı. Böyle sol üstte gördüğünüz gibi iyi FPS alıyorum yani. Öyle. Olur olur bal gibi olur. Sen. Olur olur bal gibi olur. 100.1. Bak bir de C'ye basıyorum. Böyle yani. 6 sayfa mod var gördüğünüz üzere. Şöyle araba şeysi var da bunu ben nasıl yapacağımı anlamadım. Direkt araba olarak bir şeyler de getirselermiş güzel olurmuş aslında. Ama getirmemişler. Bu ne lan? Ana! Kablo. F, Z. Ben bunu cam yaparım. Olur olur bal gibi olur. Tık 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 tık. Aha. Arasına da ince cam koysam peki. Arasına da ince cam koymam yok mu? Çok güzel. <laughs> Kuş sesi çıkarabiliyorum yani. Olur olur bal gibi olur. Da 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 da. Keskin nişancı da var biliyorsun. Şöyle görevler var mı? Göre göre. Ha, bir dakika arkadaşlar, ben size bir şey göstereceğim. Inventory peştim ay benim biliyor mu? Inventory page biliyor mu? Yavaş yavaş ben bunu Crazy Craft'a dönüştürürüm, ben size söyleyeyim. Şöyle Enderman. Selamun aleyküm. Enderman kardeş. Burada Enderman yok muydu? Ben şöyle bakıp bunu Enderman mi sandım lan?
Vallahi öyle bir şey olmuş olabilir. Olur olur olur. Geliyoruz. İçinden geçiyorum oğlum. Bu ne biçim dünya? Yok ya. Ritim tutturdum. Bak. <laughs> Bunu herkes yapamıyor. He yapamaz he. He herkes yapamaz he. Bu niye iki tane lan? İki tane yüz yaptım değil mi? Belki öyle olmuş olabilir. Hadi bakalım hadi canım. A, O, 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 D, B, K, T, P, P, K, T, P. Hadi bakalım. Lemon takalım. Telif yiyeceğiz %100 ama sorun değil. Çünkü para, sadece para gelmiyor. Zaten ben de para kazanmadığım için daha 46 aboneyim lan. Hadi canım sen de oradan. Yorum bana hadi hadi bakalım. Bakalım senin kardeşine bakalım. Havaya uçam, kaçam uçarak. Hadi canım sen de oradan ama anlamadım. Hadi canım sen de. Sen yukarı çık. Ne zaman çıkacaksın yukarı, hadi bakalım anca. Anca çıkamazsın zaten havası kaptan kanca. Gördünüz mü bak. Bak. Şu tam yukarı bakın bak. Tam şuraya bak. Şuradaydı. Oğlum orada bir şey vardı. Aha. Aha. Bak. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? <laughs> Şuna bak lan. Sen hayırdır birader? Bazuka atarım. Bazuka atarım ısırık. Bazuka atarım. Yanlış şey almıştım. Bazuka atarım. Adını kes. Ben bunu görmüştüm. Hatta ben bunu kendim sipariş etmiştim. O böyle hareketler yapabildiğini bilmiyorduk yani. Biz de bu şekilde onlara. Herkesin ya. Vurdum. Uy, indirdi aşağı. Hadi bakalım. Sen öl, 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 öl. Ben bu bir ejderha öldürmüş adamım. Siz hayırdır? Aa şunu öldürdü. Tabii bir sürü bazuka yedi ama olsun. Bir tane daha öldürdüm sadece silahla. Kırmızı renk. Sen hayırdır birader?
Ateş topu attı lan. Hayırdır oğlum? Kim benim ejderhamı ateşe atıyor lan? Chestler patladı. İçinden geçti. Bakın ben size bulursam bir şey göstereceğim ama. Bulabilirsem göstereceğim ama anlamadım hayatta. Köy yakınlarında oluyor diyecektim ben köyde buldum ama anlamadınız mı hala? Şu değil. Başka bir deve var. Batuhan Çelik'ten mi görmüştüm ben, bir yerden görmüştüm. Bende de var onlardan. Bir moddan geliyor. Hangi mod olduğunu bilmiyorum ama o devlerden bende de var böyle tek gözlü. Yumurtasını bulsam aslında. Yok ne? Yumurtası olsa çoğalır. Ama yumurtası yoktur. De bu değil, bunlar değil. Hepsi. Hangisiniz işte anlamadım. Yoksa şey miydi? Da. Neydi lan o? Locate. Ha neydi? Locate değil miydi? Neydi lan o? Debug. Nesin sen? Hayırdır kardeş? Donate. <laughs> Neyse unuttum şimdi. Locate. <laughs> Village. Village. O eksi 200 dediğini falan bakma. O şu tarafları söylüyordur bak şimdi. Eksi 200 şöyle 100 yap. Yoksa çok aşağılarda doğuyor. 520. O bizim gördüğümüz köy değil mi abi? O değil mi bak şimdi? O değil mi lan? Değil lan galiba. O genellikle öyle yerlere spawn ediyor yani. Ha orası bak. Orası şuradan anladım. Olur olur bol gibi olur. Olur canım sen de. Ne alakası var bilmiyorum ben. Şöyle dur first ha. Sakın da nereye biliyor musun? Ta buraya sana canım. Şey yapacaksın. Şöyle set yok mu? Set 630. Ki silinsin.
Adamsın. Ama böyle şey yapınca bak böyle blok varmış gibi böyle gitmiyor bak. Şöyle bak bak öyle kalıyor. Bir şey ilerliyorum ben şu an. Bak. Hiçbir şey çıkmıyor karşıma. Aa çıktı. Aa tavuk. Tavuk. Aa, bu tavuktan bu tavuğa set orta 130. Girdim. Oğlum böyle de mi seçtik acaba? Harbi. Olur olur bal gibi olur. Ne kadar olmuş? 13 dakika. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun çünkü sonra yüklenmesi uzun sürüyor. Yani bu arada bak bu da kendi skinim. Şöyle göstermiştim zaten gerçi. RLCraft videomda da 32 görüntülenmedi şu an. O videomu da izleyebilirsiniz. Öyle işte. Falan filan Inter Milan. Selamun aleyküm, adım Azrail. Ne alaka bilmiyorum. Neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolara like atar mısınız? Lütfen şu anlık hedefim 50 abone. Hakkında kısmında en büyük hedefimi görebilirsiniz. En büyük hedeflerimi. Öyle. Ama şu an ilk hedefim yani 50 abone. İnşallah 50 abone olursak. Son 4 abone ya. Bir 4 kişiye daha ihtiyacımız var lütfen. Deyip de 4 kişi kaybediyormuşum. <laughs> Şaka şaka ağlamam ben. Ama üzülürdüm yani. Lütfen. Bizim de kanalımız büyüsün. Bizim de bir ailemiz olsun. Lütfen. Lütfen. Dur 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 dur. Arkadaşlar biliyorsunuz ben şeker hastasıyım. Şeker açma aletimin iğnesi düşüyor. Düşme düşme. Araya düşüyor. Oradan almam zor oluyor benim. Sen de niye bunu benim kendi çöpümün üstündeysen? Hah. Çöpüme bir şeyler atamıyorum ya. O şöyle atam oldu dostum. Neyse işte o kadar. Bye bye. Hadi bir tane de balık atayım suratınıza doğru şöyle pat. Korktunuz mu? Neyse. Olur olur bal gibi olur. Bu arada şöyle F5 nasıl? Güzel mi? Veya bu. Bak bir de C'ye basıp öyle güzel bir şey yok mu vurabilecek? Hadi bakalım abi ancak.
Hadi bir de sniper'ımı göstersem acaba son çıkmadan hadi bir tane göstereyim hadi canım ama onlardan hiçbir şey gözükmüyor lan. Şöyle be yatıkla anlamadın mı hala sen beni oğlum yani. Hadi oğlum. Hadi hadi baka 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 baka. Bakın ben eskiden çimlerin nasıl böyle olduğunu bilmiyordum. Meğerse bir ayar var. Oradan çimleri gerçekçi yapınca oluyormuş. Şimdi nerede olduğunu bakın şimdi. Cam kırmak evet. Kıramadım mı lan? Puh. Bu sefer kıracağım ama. Kırdım be. Bakın. Cam yok ortada. Kırılmıyor. Lan kırılsana. Bu şey var. Dur ben. Neyse ya. Bu seferlik bu kadar olsun. Ah, kırdım. Hadi bay bay.